OyunTube'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eray Güzel. State of Decay Lifeline oynuyorum. Birinci bölümle karşınızdayım. Biliyorsunuz askeri bölge üzerine kurulu bir oyun. Yani bir askeri yöneteceğiz. Şöyle yeni oyun yapalım.
Stay back. We will open fire!
All right. Diplomacy's over, fuckers.
Greyhound 1 to Doghouse. We've got over a dozen hostiles here. We need orders.
Direkt buradan başlıyor zaten.
Doghouse!
I'll get right on that.
Daha ilk bölümden faillendi. Yani hilesi oynanmıyor arkadaşlar. Yani trainer olmadan biraz zor. Vur vur ölmüyorlar ki. Karakterimiz zaten yoruldu.
Yeah! That is how you slay a zombie.
You realize these were people, right?
Aynen kardeşim, gel şu arabaya binelim mi?
Greyhound 1 to Doghouse. We're still here. We had to abandon our vehicle.
Şöyle bir saniye arkadaşlar. Bir sesine bakayım. Tamam. Sesim az gelmesin de. Oyunun bir zor aşaması
How you doing, Kilo?
I didn't join the army to shoot Americans, ma'am.
arkadaşlar. Haritanın altında yazan 3 numara.
Americans? I think we canceled their passports when they joined the Living Dead.
Şimdi gideceğimiz askeri bölgeye saldırı olacağını belirtiyor.
It's not like they were recruited, Vince. They fucking died. So keep that trash-talking bullshit up your ass where it belongs.
Gerçekten zor. Yani diğer oyunlar biraz daha kolaydı.
Somebody's got something up his ass.
Bırak da oyun olsun.
Private Vincent, you think the end of the world needs wise asses or soldiers?
Diğer oyun olsun.
Soldiers, man.
Well, if you see one, you let me know.
Yani bir anda zombiler istila ediyor. Dediğim gibi hilesiz oynanmıyor oyun. Gerçekten zorluyor yani orada. Çünkü habire bomba atmanız gerek. Evet, buradan
This is the LZ, but we're not letting a helo on those Zeds.
gene mi başlıyoruz? Evet, hemen içeri girmemiz gerekiyor ama Şöyle bir F tuşuna basıp ilaç alalım. Umarım ölmeyiz bu ilk bölümde. Gerçekten bir anda saldırıyor arkadaşlar. Şu an haritanın altında olan bölge zaten şu an istila edilmiş olarak görünüyor. Biz en iyisi arkadaşlar bu bölgede en iyi yaşam yeri şu üst katı.
I'm out of gas.
Tabii çıkabilirsem. Hileniz olduğu sürece rahat rahat buradan ateş edebiliyorsunuz. Sınırsız mermi var çünkü. Buradan bakalım başka. Şunu alalım. R tuşu zaten silahı dolduruyor. Ne oldu? Kafasına ateş etmediği sürece ölmüyor arkadaşlar, söyleyeyim.
Maybe not.
Çabuk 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 çabuk. Bir silah değiştirelim de mermimiz var mı? Dürbün olsaymış iyi olurmuş ama. Şu an tamamlandı. Bu oyunda arkadaşlar yeni silahlar geldi.
Greyhound 2. I thought we lost you.
Yeni araçlar var.
You never call, you never write.
Dürbün kullanabiliyor muyuz onu bilmiyorum.
It's just the two of us now. I don't even know what happened to my comms.
Tüfeklerde.
Everything went down so fast.
This whole mission is assed up. We dug in here like they said, but these bastards got in here anyway.
Dediğim gibi arkadaşlar hilesiz biraz zor oynanıyor. Belki ikinci bölümü hileyle oynarım. Şöyle bir haritamıza bakalım.
Roger, you have our position.
M tuşu haritamızı açıyor.
Tell the bird to land inside the fence and get the doctor on board.
Haritamız böyle. Yeni bir görev verdi. Üstüne gelip mouse'un sol tuşuyla işaret koyabiliyorsunuz. Şimdi bizden ne istiyor?
Maybe not.
Şimdi neyimiz var? Şunu yiyelim mi? Gerçi gerek yokmuş ama. Haritanın sol tarafında olan mavi işaret bizim Güç barımız. Yani ne kadar hızlı koşarsanız ya da ne kadar çok zombi öldürürseniz o düşüyor. Sağ kırmızı olan yer ise canımız.
Maybe not.
Onları doldurmak kolay arkadaşlar. Mesela şöyle ilaç tarzı şeyler var. Onlar sizin canınızı dolduruyor. Böyle kraker, bisküvi tarzı yiyecekler var. Onlar da sizin bu mavi işaret olan yeri dolduruyor. Yani gücünüzü. Oraya bir gidelim. Ben diğer oyunlarla beraber bunun grafiklerine bir fark görmüyorum. Yani bir fark göremedim. İlla ki fark vardır ama görev altta kaldı. Şuradan girelim hemen. Aracı kontrol etmek gerçekten zor arkadaşlar. Biliyorsunuz bilgisayarda oynuyorum.
That used to be a helicopter?
I've seen worse.
Niye geldik buraya? Helikoptere bakmaya mı geldik?
Greyhound 1 to Doghouse. We're at the objective. The helo is a wreck. No visual on the asset.
Eğer kalabalıktaysanız hiç arabadan çıkmamanızı tavsiye ediyorum.
I want headshots on all tangos, standing or otherwise. Confirm that our asset isn't one of them.
Yani biraz böyle zombileri öldürüp dışarı çıkın. Çünkü çabuk ölebiliyorsunuz. Sadece bir karakterle oynamıyorsunuz. Başka karakterler de alabilme imkanı vermiş oyun bize. Tabi bu karakterleri arkadaş olduğumuz kişilerle değiş tokuş yapabiliyoruz. Mesela ben yorgunum, yatacağım diyor karakterimiz ve diğer oyuncuya devrediyor karakteri. Oyuna yeni gelen araçlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Pick-up. Askeri pick-up yani.
Grab it!
Burada işimiz bitti mi ya? Yok, daha bitmemiş herhalde. Şöyle bir gidelim bakalım helikopterin yanına. Bu gerizekalı ne yapıyor ya? İçeri sıkışmış sanırım. Evet, şimdi
These guys were soldiers. You still think this is funny, Vince?
No, Sergeant. No way.
Confirmed, sir. No one here matches the ID. Alive or dead.
Burada ne yapacağız ya?
Yes, sir. Greyhound 1 out. Listen up. We're gonna search these structures for friendlies. So check your fire.
Buraya geldik bak. Şuraya bir bakalım. T tuşuyla ışığı yakıyoruz arkadaşlar. Şimdi nereye gireceğiz? Şurası sanırım.
Anybody in here? You must be Dr. Thomas Horn. We're here to get you out.
Merhaba, merhaba.
I'm not sure that I should.
Az daha
Roger. We're loading up the asset now.
geldiğiniz yerlerde araştırma da yapabiliyorsunuz. Gelmişken biraz bir şeyler alalım. E tuşuna uzun basarsanız arkadaşlar yavaş yavaş orayı araştırır. Ne çıkmış? Molotov. Evet. Space tuşu alıyor zaten. Çıkalım. Karanlıkta bir şey görmüyorum ki ya. E tuşuna basıp Shift tuşuna basarsanız arkadaşlar daha hızlı ve daha sesli bir şekilde arama yapacaktır.
That could have been bad.
Ne kadar sessiz olursanız o kadar iyi oyunda. Şimdi Shift tuşuna basmak istemiyorum. Bir anda yığılıyorlar. Şunu Space'la sırtımıza alalım. Evet, şimdilik yeter. Çantamız doldu zaten. Aracımız nerede?
Evet, level atladık. Oyunun bir diğer özelliği ise arkadaşlar benim hoşuma giden, aracın arkasına gelip E tuşuna basıp elinizdeki eşyaları ya da sırtınızdaki eşyaları aracın bagajına atmak. Ben daha önceki oyunlarında pek bu kadar araştırmamıştım. Sanırım o araçlarda da var. O oyun araçlarında da vardı böyle bir özellik. Ben bu Lifeline'da gördüm. Hoşuma gitti. Yani geride bir şey bırakmadan alıp gidebiliyorsunuz oyunda. Yiyecek olsun, silah olsun. Aracınızı böyle doldurursunuz arkadaşlar. Sonra alırsınız, içeri taşırsınız tek tek.
Where are you taking me?
Out of here. I mean, does it really matter?
We're taking you to HQ. Apparently your research is our best hope for curing this thing.
Let me spell it out. I'm infected.
Asker teması olması güzel olmuş bence arkadaşlar. Çünkü diğer oyunlarda ben istiyordum asker yönetmek.
One of those things bit me. I'm a dead man. You're wasting your time.
I'm not here to decide who's a waste of time. I'm here to get you out.
Değişik bir şey olmuş, güzel olmuş.
What if I turn while we're airborne? Attack the pilot. Bring us all down. What good did I do then?
Hey, whoa!
My time is up. Use your helicopter to save somebody else.
Doctor, no!
Evet, kendini vurdu. Herhalde ısırılmıştı o.
So I guess we call off the medevac.
Zombi olmaktansa diyor, kendimi vurayım daha iyi diyor. Sırtımızdaki çantayı arkadaşlar karşıdaki yere de bırakabilirsiniz.
We have a lot of dead soldiers here, sir. We're now securing all weapons we can find.
Direkt yanına yaklaştığı zaman zaten çantayı otomatik bırakıyor.
Sir, what's the plan now?
Eğer ben oraya koymak istemiyorum diyorsanız
Sir, this entire area is exposed to the enemy. Our ammo won't last forever.
X tuşuna basarsınız, yere bırakır. Gene oraya gitmiş oluyor. Cephaneliğimiz burası arkadaşlar. Buradan elimizdekileri aktarabiliyoruz. Bir şey almak isterseniz burası mermi menüsü, silah menüsü, yaralayıcı aletler, bıçak, balta, sopa gibi ve benzeri eşyaların bulunduğu yer.
Burası sağlık barımız. Yani sadece sağlık demeyeyim. El bombası da var mesela. Molotov kokteyl de var. Şu neymiş? Süpresör. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dinamit herhalde. Yo, dinamit yazmıyor. Her neyse. Burası da bizim çanta yerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi çanta ebatları var oyunda. Şu an bizimki büyük, yok, küçük çanta sanırım. Buraya bir bölüm daha eklemesi lazım. Onu ileride görürüz. Şimdi şunu bırakmak istiyorum ben. Ne alayım? Bu üzerindeki numaralar arkadaşlar bunların seviyeleri. Mesela 90 seviyesi daha az hasar alıyor ve daha geç kırılıyor. İşte 18 derece olan var. Mesela ben baltayı 3 tane adamda öldürdüğüm zaman balta kırılıyor. Bu 90 olan da mesela 50 tane adam öldürme imkanı sağlıyor. Seviyesi, yani bu da 90'mış. Şunu alalım. Tamam. Ayrıyetten arkadaşlar tab tuşuna basarsanız birliğinizde olan kişileri buradan görebiliyorsunuz. Şurada sizin o kişiyle ilgili nasıl diyeyim, arkadaşlık barı var. Herkesle arkadaş olabiliyorsunuz oyunda, yani kurtardığınız kişilerde, ama herkese kullanma imkanı vermiyor. Şu barınız yüksek olması gerekiyor. Yani o kişiyi, o karakteri kullanabilmeniz için. Şu an gördüğünüz gibi benim resmim üzeri kırmızı, yani yorgun olduğunu gösteriyor. Bunlar seviyeler sanırım. Bunlar görevler olması gerekiyor. Burada da arkadaşlar bizim şu anki bulunduğumuz platformun haritası. Bunları yükseltebiliyoruz. Şöyle boş yerlere bir şeyler ekleyebiliyoruz. Şunu tamir et diyelim. Kırmızı yerler hasar almış alanlar. Tabii şu aldığınız bölümdeki kullanılacak eşyaları burada kullanıyorsunuz. Tamir edelim bunu da. Şu an buna izin vermiyor. Çünkü sıfır şeyimiz kalmış. Buraya bir şey koyamıyoruz.
Evet. Çıkalım buradan da. Seviye yaptı. Haritamıza bakalım bir. Şunlar arkadaşlar yardım isteyen kişiler. Zaten şu üzerinde zombi işareti olanlar zombi horde diye geçiyor. Yani zombi topluluğu. Onları öldürdükçe de puan veriyor. Şunu isterseniz bir gidelim o adamın yanına. Arabamız neredeydi? Kapılar zaten otomatik kapanıyor. Güzel bir sistem. Canımız az ama inşallah ölmeyiz. Bu görevi de yapalım arkadaşlar. Videoyu sonlandıralım. İlk videomuz kısa olsun. Sokakta kullanabileceğiniz araçlar mevcut. Tabi hepsini kullanamıyorsunuz. Mesela şu soldaki itfaiye aracını kullanamıyorsunuz. Şu pick-up'ı kullanabilirsiniz. Ya da o sarı markası neymiş onun? Ford Mustang'e benziyor ama onu kullanabilirsiniz mesela. Bir de arkadaşlar oyunda bir zombi çeşidi var. Yani 3 çeşit ben şu an teşhis koydum zombi olarak. Bir tanesi şişman zombiler, iri yarı. Onları öldürmek biraz zor. Zaten arabayla çarptığınız zaman yani 3. çarpmada olması lazım. Aracınız patlıyor. Bir de normal zombiler var sokaklarda dolaşan.
I see something. Looks like an infestation.
Bir de şöyle çığlık atanlar var. Onlar çığlık attığı zaman zombi çağırıyor oraya. Çığlık sesine geliyor zombiler. Ha, bir çeşit daha zombi var. O da bir tuhaf bir zombi yani patladığı zaman bir duman salgılıyor dışarıya.
This is Greyhound 1. We've fortified a position at the LZ.
O duman sizi
New outpost uses call sign Black Friday.
canınızı falan götürüyor. Umarım o zombiden denk gelmeyiz. Q tuşu. Q tuşuna basarsanız korna çalar. Zombileri ayağınıza çağırıp arabayla ezebilirsiniz. Sesi geliyorlar zaten.
Just tell us where to go.
Haritada gördüğünüz gibi benim bulunduğum yerde bir ses dalgası oluşuyor kornaya bastıkça. Evet, çığlık atıyor. Hadi gelinsene ya. Şimdi bilerek inmek istemiyorum araçtan. Canım az çünkü. Böyle yerler biraz zorluyor.
Hadi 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 hadi. Adamların keyfini bekliyoruz ya. Var mı böyle bir şey? Aşağı ineceğim şimdi. Gebereceğim. Arabayı da kan ettik hep ya. Yemin ediyorum inmeye korkuyorum ya, öleceğim diye. İnsan mı acaba? W S diyor. Araç. Onu biliyoruz. Bir inelim. Bin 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 bin. Kaç kişi bilmiyorum ki içeride ya. Neyse vallahi dalıyorum artık. Ölürsem de kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu öyle bitirdim. Rezillik içinde. Şurada kadını halletsek mi? Evet. İlk elimizi verdik. İkisi de öldü. Ya insan gibi aç değiller yemin ediyorum. Ne biçim yediler ya. Tüh. Kızı da kaybettik. <sighs> İşte oyunun kötü yanı bu arkadaşlar. Dediğim gibi hilesiz oynanmıyor. Yani sürekli zaten adam kaybederseniz oyun biter. Kimi verdi?
Sir, we set up a watchtower where you can see the whole perimeter.
Good. We'll need more firepower than we have on hand.
Neyse arkadaşlar burayı da geçelim o zaman.
I'll take that position and call in fire support.
Saldırı geliyor çünkü. Bir de orayı niye vermiş ki? Buradan girelim orayı. Hadi hazırlan çabuk. Elimizde ne var bizim? Tüfek var. Şurada merdiven varmış. Biz oradan çıkmaya uğraşıyoruz ya. Birisi bombalıyor. Ne oluyor lan, kendini atıyor bu salak. Ha, silah iyiymiş ya. Şuna bak bakalım. Çok doldur ya şu an.
Ama bir fazla oyalayınca öyle patladı. İlk başlarda az geliyorlar. Sonradan zorlaşıyor oyun. Önemli olan buraya girmemeleri. Eğer içeri girerlerse zaten başa çıkamıyorsunuz lan. Nereye düştük yine? Silah öyle bir atıyor ki geriye. Ha, içeri girdiler. Sopayla girişeceğim hiç. Burada da var bir tane. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar ilk bölümler kolay. Yani sonradan zorlaşacak. Çünkü helikopterin gelmesi için bunları uzaklaştırmamız gerekiyor.
We were under siege, sir. We did what we could.
Şöyle son kez bir haritamıza bakalım.
Sir, we're sending you her husband's notes. Reams of them.
Şu işaretle arkadaşlar
It's the best we could do.
birisinin orada öldüğünü gösteriyor bildiğim kadarıyla. Biraz önce adam vardı hatırlarsanız. Şimdi ölmüş.
Sir, you may want to hear this.
Yani şu an yerde yatıyor.
I picked it up on the radio.
Evet, yukarıda birisi var gene. Bunları ikinci bölümde alırız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.